Niye hala bir şey demiyorlar? Niye kimse bir şey söylemiyor?
Serap sakin ol. Sakin ol. Bak Reyyan iyi. Torunumuz da iyi olacak. Her şey yoluna girecek. Sen sakın yüreğini karartma, olur mu?
Niye her şey bizi buluyor? Bu çocukların yüzü azıcık gülse misliyle ödüyorlar. Azıcık sevinseler dibe batıyorlar. Niye?
Buraya gelecek olan kişi Azize'nin zarar vereceğini kendi kulaklarıyla duyan bir kişiydi. Sana şunu söyleyeyim. Azize boş durmayacak.
Eğer ona dokunduysan, eğer ona dokunduysan, seni bu sefer kendi ellerimle.
Oğlum, ne demek istiyorsun sen? Ha? Kim dokunduysa Reyyan'a? Şu Azize mi? Sen bir şey mi biliyorsun?
Bilmiyorum. Ama ben Reyyan'ı bıraktığımda sapasağlamdı. Hiçbir şey yoktu. Nasıl biz bu hale geldik?
Reyyan'ı buraya getiren adam onu yol kenarında buldum demiş. Yol kenarı mı? Ne işi var orada ya?
Yeter. Belki Reyyan fenalaştı. Belki yardım istemek için yola çıktı. Belki orada kendi kendine bayıldı. Nereden biliyorsunuz?
Ya, ya bilmiyoruz da niye Miran'ı aramaz? Bizi niye aramaz?
Bilmiyorum, ben de bilmiyorum.
Reyyan Aslan Bey'in yakını hanginiz?
Ben eşiyim. İyi mi kendisi?
Reyyan Hanım iyi. Gerekli müdahaleyi yaptık.
Oh, çok şükür.
Serum takılı. Korkmanıza gerek yok. Durumu gayet stabil. Yalnız
Yalnız bebek, bebek de iyi. İyi.
maalesef kaybettik.
Ya doktor hanım sen bize ne dedin böyle?
Ama tesellimiz şu, diğer bebeğiniz gayet sağlıklı.
Ne?
Diğer, diğer bebek derken... Diğer bebek ne demek ya? İkizler miymiş?
Bilmiyordunuz sanırım.
Ya biz doktora gitmiştik ama bize bir şey söylenmedi.
Gebeliğin başlarında belirlenmesi biraz zor olabilir. Ama evet, eşiniz ayrı yumurta ikizlerine hamileymiş.
Anne adayının kanında homeopatik bir ajan tespit ettik. Belli ki kanamayı durdurmak için bilinçli olarak ya bir ilaç kullanmış ya da homeopatik bir oluşum almış.
Ya peki bu ne anlama geliyor doktor hanım?
Kanamayı durdurmak için ilk müdahaleyi kendisi yapmış. Bu da fetüslerden birinin anneye tutunmasını sağlamış.
Kızım kendini kurtarmış. Doktor hanım, ben sizden bir şey rica edeceğim. Eşim, eğer o bu haberi duyarsa yıkılır. Ondan dolayı bunu şimdilik kendisiyle paylaşmasak olur mu?
Ama bu...
Biliyorum, biliyorum haklısınız. İstediğim şey hiç doğru değil. Çok yanlış bir şey istiyorum sizden. Ama o hamile. Ve toparlanması için biraz zamana ihtiyacı var. Eğer bunu duyarsa hem kendisinin hem de sağ kalan bebeğimizin sağlığı risk altına girebilir. Lütfen. Lütfen.